Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Konya'nın meşhur tatlılarından biri olan zerde tatlısını yapacağım. Bu tatlıyı Konya'da özellikle düğün yemeklerinde ikram ederler. Evet, hemen tarifimize başlayalım. Ben iki ölçüden yapıyorum. Yani iki bardak pirinç kullanarak tatlımı hazırlıyorum. İsterseniz bir bardak pirinçle de yine tatlınızı yapabilirsiniz. iki bardak pirinç için toplamda on dört su bardağı suyu tenceremin içine aldım. Tencerenin altını yakıyorum ve pirinçler patlayana kadar, yani iyice özünü suya bırakana kadar kaynatacağım arkadaşlar. Eğer tek bir bardak pirinçle yapacaksanız suyu yarıya indirebilirsiniz. Yani yedi bardak su kullanabilirsiniz. Burada şöyle de bir püf noktası söyleyeyim sizler için. Kullanacağınız pirincin türü ya da cinsine bağlı olarak su miktarı farklılık gösterebilir. O yüzden suyu ilk etapta biraz az ekleyin. İhtiyaç duydukça üzerine yavaş yavaş sıcak su ekleyerek pirincin kıvamını kontrol edin arkadaşlar. Çay kaşığının ucuyla zerde tatlısının adını veren zerdeçal baharatından birazcık ekliyorum. Konya'da normalde zerdeçal kullanılmaz arkadaşlar. Genellikle rengi beyaz olur tatlının ama ben biraz da orijinaline uysun diye sarılık vermesi adına içine çay kaşığının ucuyla bir miktar zerdeçal baharatı ekledim. Rengi hafif sarımtırak oldu. Daha sonra üzerine iki buçuk su bardağı da toz şeker ekliyorum. Şekerini de kendi damak tadınıza göre eksiltebilir ya da daha fazla ekleyebilirsiniz ama iki buçuk su bardağı şeker benim vermiş olduğum ölçüler için gayet ideal oldu. Şekerle beraber bir beş dakika daha tatlımı kaynatıyorum ve altını kapatıp artık kaselerimin içine alacağım arkadaşlar. Tıpkı sütlaç yapar gibi ama içinde sadece su var. Oldukça ekonomik, canınız tatlı istediğinde hemen yapabileceğiniz ve afiyetle yiyebileceğiniz gerçekten çok hafif bir tatlı. Zerde tatlısı. Evet arkadaşlar, ben kaselerimin içine tatlımı katıyorum. İyice soğuduktan sonra da servis edebilirsiniz. Oldukça kolay ve pratik bir tatlı tarifi paylaştım bugün sizler için. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma destek olmak için beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ben de bugünkü videomun sonuna sizlere tatlımın kıvamını göstererek gelmiş bulunmaktayım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.